Merhaba arkadaşlar, ben Game Over T R'dan Umut. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Call of Duty'ye. Yanımızda yüzbaşı McDonald's var. McDonald's diyeceğim lan buna. Yüzbaşı McDonald's. Yu- McDonald's'ı McDonald's yap McDonald's yaptık ya lan. McTavish. Konuşamadım da. Abi bak dayıyorsun sen burada. <clears throat> Oo. En sevdiğim bölüm lan bura. Şey filan sürüyorsun. Neydi onun adı? Dağ şey, şeyi ne karda giden araba filan oluyor ya işte ondan. İsmini bilmiyorum. Buna bas çek yaparsanız direkt düşüyorsunuz ona göre. Böyle bir, bir süre basılı tutmanız gerekiyor. Bak geri zekalı bak. Düşecek şimdi oradan ya. Ben demedim mi sana ama? Ben dedim sana değil mi? McDonald's. Abi bitmedi ya, hadi çık artık. McDonald's çıktı, biz çıkamadık ya. Ben bunu kullanacağım ha, böyle vururum adama ağzını burnunu. Dayı ne yapıyorsun? Nereye atladın geri zekalı? Ha, oraya atlamış, tamam. Düştü sandım mal. Allah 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 Allah. Hayır. Yükseklik korkum var benim. Benim yükseklik korkum var. Adam. Adam ya nasıl tuttu bak. Oğlum e- benim elimdekiler düşmedi mi? Benim bu bunlar düşmedi mi? Ne, ne saçma bir şey. La çık. Abi niye sağ tıklamadın ya? Mal ya. Hayatın için sıkı tutun. Ben biraz daha geriden gideceğim. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Lan niye böyle oluyor? Aa! Abi benim oraya çıkmam lazım. Ne saçma bir şey o. Senaryo gereği demek ki. McDonald's yardım et. Ama orada diğer iki düştü, şimdi bu da düştü. E benim nasıl elime tekrar geliyor bu? Çık. Aa, silah geçtik.
Hoş kalp atış sensörüne bak. Ona nasıl bakıyoruz? üçe basarak. Beni haritadan görüyor olman gerek. Mavi nokta sensin. Tamam. Tamam abimiz beyaz noktalar olarak görünecek. Tamam. Ha, şu tarafta düşman var. Anladım. Allah. Two, three. Oo ne güzel aldım be. Şurada kamyon. Abi biz ne kadar gideceğiz böyle? Anlamadım ben. Ne kadar sıkıcı ya. Ben gizliliği sevmiyorum arkadaş. Aksiyon olacak bana. A K kırk yedi. Abi yeter ya, bıktım ha. Gidelim şuraya. Aha kırmızı mırmızı ışıklar var burada. Aha. Kamil Koç. Aynı plan. Sen demeden ben öldürdüm zaten, sıkıntı yok. Tipi kuduruyor. <laughs> Tipi kuduruyor. Kudurma tipi. Çılgın tipi karları coşturuyor. <laughs> Bunu yapmasam olmazdı. <laughs> Yok karları değil. Çılgın tipi e, Kaptan Mektaviş'i coşturuyor. Bu daha iyi oldu. <laughs> Ben de oradan geleceğim. Ya ben niye atlayamıyorum? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ben de atlamak istiyorum oradan. Oy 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 oy. Bir sürü adam var burada. Şöyle bir saklanalım. Şu arabanın altına saklansak olmaz mı? Helal, helal olsun lan. Şurada da bir tane Kamil var. Helal lan. Oğlum çok işe yarıyorum valla. Aha bak mala bak mala. <laughs> Oğlum ne malsın lan sen? Tipe bak. Oğlum geri zekalı ya. Aa kamyon geliyor, kaç. Kamyon. Saklan şuraya. Saklan saklan saklan.
Oh, nasıl gördün lan? Kaç. Abi nasıl gördün? Ben nereye saklanacağım orada? Abi ben orada neye saklanacağım? Kamyonun arkasına saklanacağım. Buraya saklanacağım. Bana ne? Abi nereden gör? Oha! Yuh lan! Abi nasıl kaçacağım ben ya? Anlamadım ben. Şuraya saklansam. Veya direkt buradan gideyim oğlum, ne gerek var? Allah kaç. Gördüler, kaç. Niye hiç adam yok? Hiç adam gözükmüyor. Ha şu şuraya gideceğiz e. F tamam. Bomba aynen. Oy, bu tarafta var. Bu tarafta adam var. O zaman bu tarafta da var. Abi hayır, bu tarafta, bu taraftalar. Kaçmam lazım bu tarafa doğru. Ama bu tarafta da var. Yani o <laughs> şuradan girelim. Ama karşımızda adam var. Adamlar var. Şöyle kaçarsak. Az gördü. Gördü, kaç. Nereden kaçacağım? Kaçacak yer yok. Abi nereye gireceğim ben? Hiçbir şey bilmiyorum. Abi öleceğim. Yanımdaymış lan. Ben nereden kaçacağım hiçbir fikrim yok. Şu tarafa doğru gitsem. Yine gördü. Aha buradan galiba. Aynen öyle, buradan. Tamam. Yanlışlıkla da olsa buldum. A C S modelini ele geçir. Geçiririz abi. Oo, <laughs> tecavüz etti lan. <laughs> Oğlum adamın tecavüz ettin lan resmen.
Aha. Oy çok üşüdüydüm valla. Milli ısınma şeyimiz. Ha, ellerini uzat, ellerini. Dur. Bıçak bıçak yok mu bunda? Elini elini al bıçağı, öyle daha çok ısınırsın. Heh. Oh tamam. La bir dur, ısınıyoruz şurada, ra rahat bırak. Tipi de böyle donduk zaten. Yakalandık mı? Ateş etme, tamam. Buraya doğru gel. Son beş saniye. Tamam. dört. Tamam, o geriye doğru saysın, ben de o zaman patlatacağım. Al sana van. To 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 ta ta öldün çık. Ta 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 öldün çık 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 lan. Lan Kaptan McTavish'miş o. Geri zekalı, arkanda adam var. McDonald's arkanda adam var, haberin yok ya. Ne geri zekalı adamsın sen. Oğlum bak la buraya. Buraya bak. Abi niye kandırıyorsunuz? Niye milleti kandırıyorsunuz? Bu kadar asker yoktu ki. Ben saklanarak gittiğimde bu kadar asker yoktu ki, millet kandırıyorsunuz. Hep millet kandırıyorsunuz ya. Olmaz ki böyle. Abi, abi. Sen niye mal mal bakıyorsun öyle? Nereye gideceğiz? Ölüyorum, ölüyorum. Hayır ölüyorum. Ya oraya gidiyorum zaten. Allah Allah. Ne oldu lan? Bir gıdım bir şey anlamadım ya. Oha, nereden başlattın abi ya? Oradan neden öldüm? Şimdi şey mi çarptı bana? Kar şeyi mi çarptı? Karda sürüyorsun ya, o mu çarptı anlamadım. Al. Ya ayağa kalkmaya çalışıyor. Terbiyesiz. Papa işte böylelerine yer yok. Lan öl! Ölene kadar ben öldüm ya, şuna bak. Allah! Koşuyorum, tamam, yürü.
Ne oluyor lan? Sen McTavish, oha McTavish sandım lan. Abi kim vuruyor ya? Allah hiç. Salak, yanındaki adam vursana. Yanından adam geçiyor, adamın şeyinde değil. Çok da fi yani. Geçsin adam, boş ver. Oo, çocukluğumda hep bunu yapardım ya. Karlı karlı yerde hep kayardım buradan böyle. Ne ara geldiniz abi ya? Harbi ne ara geldiniz siz? Hayır, yaralandım. Öl. Öl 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 öl. Öldün çık. Oy! Ne yaptı lan öyle? McTavish'e bak. Adam reis ya. Nasıl öldürdü adamı? Aha, en sevdiğim bölüm. Yay, action. Evet. En sevdiğim. Sürmek için W'ye bas. Hey, action'lı bölümler. Hey. Ölün lan. Ölün. Abi gizlilik nedir ya? Ben action. Allah, ağaca girdik. Action iyidir ya, bu gizlilikle oynanır mı bu oyun? Böyle ta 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 öldün çık yapacaksın adamlara. Az siktir. Allah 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 Allah. La da şuradan. Az siktir. Ah. Abi ölüyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Ha. Lan ne oldu orada? Ha. Abi çok eğlenceli ya valla. Bunu sürmek çok eğlenceli ya. Bir de bir şey diyeceğim, bu silah nasıl otomatik tarıyor anlamadım ben. Ne oldu lan? Tabanca tarıyor lan. Yok amına. Tarayan tabanca. Oo. Abi sıksalar öleceğim yemin ediyorum bir kere. Abi niye ölüyorum burada ya? Iyım. Aa bak yine aynısı oldu. Yeter ya.
Oh, ölmedik, tamam. Şerefsize bak. Dön şuradan, dön dön dön. Sık şunlara. Oy. Bence de aynen öyle. Aynen o dediğinden. Allah! Ağaca çarptık. Abi nereden başlattın ya? Ya olmaz ama ya. Ağaca çarpmayacağız. Anladım, tamam. Abi bunu sürmek çok eğlenceli vallahi ya. Hayır çarpma. Hayır. Hayır. Evet tamam. Çarpmadık. Ve yey uçtuk. Evet bitirdik. Ne kadar beceriksiz bir şekilde bitirsem ne bitirdik. Bu bölümde videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu şey yapsın diye. Ve kayıplar olacak. Hmm. Moskova, Rusya. Makarov denen adam başında yaşıyor. Kural yok, sınır yok. İnsan trafik katliamlar, işkence birbirinden çekilmez. Bağlı olduğu için bir bayrak bir ülke hem de ideal para için kan döker. İşte yeni, en iyi arkadaşın. Senin canın kadar eder. Kayıtlanmayacak kazanacağın en çok orada. Sıradaki göre bazı oyuncuların rahatsız edici ve saldırgan olabilir. Bu oyun tamamen herhangi bir kaybınız olmayacak. Yok abi, devam edeceğim ben. Bana ne, ben devam edeceğim. Burada bitireceğim arkadaşlar videoyu. Şu ekran bir gelsin. Sesler geliyor ama ekran yok. Gelecek birazdan.
Shop arkalarını boyun. Ha. Tamam, hatırladım burayı. Bir ara izlemiştim. Neyse arkadaşlar, bu vid- bu, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.